Aslı. Kızım niye bu kadar erken çıktın sen? Gece de geç geldin. Öğlen gitmeyecek miydin?
Uğramam gereken yerler var babacığım.
İyi hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Çok yorma kendini. Yeni başladın diye yarışa sen koşma.
Koşmayayım da sonra Orhan Varnalı'dan torpili desinler değil mi?
Yani yabancısı mıyız biz bu evde?
Sahibi de değiliz ama. Hadi benim çok işim var, tutma beni.
Hadi hadi.
Aslı?
Günaydın Han.
Günaydın. Nereye böyle?
İşe gidiyorum.
E niye kendi arabanla gitmiyorsun?
Arabam tamirde. O yüzden ben de taksi çağırdım.
Aslı kapının önünde bir sürü araba var yani. Taksiye ne gerek var?
Onların hiçbiri benim arabam değil Han.
O ne demek Aslı? Hani biz bir aileydik? E tamam. Hadi gel seni ben bırakayım.
Han gerçekten gerek yok. Hem bak ben önce otele gitmeyeceğim. Bir sürü işim var. Eski mahalleye uğrayacağım daha.
Tamam. Yani gel oraya bırakayım o zaman. Israr ediyorum. Hadi lütfen. Hadi.
İyi tamam.
Buyur. Ne işin var ki senin o mahallede?
Arkadaşlarımı göreceğim.
Sen de bayağı bir kopamadın oradan.
Evet. Çünkü orada doğdum. Ayrıca sen de çocukken az gelmiyordun peşimden.
Doğru. Bir yer öyle bir şey olmuştu. Hala aynı mı oralar?
Bilmem. Gel kendin gör. Çok uzak bir yer değil.
Aslı benim ne işim var orada ya?
Niye şimdi küçümsedin ki?
Küçümsemedim. Sadece benlik bir yer değil. Yani yoksa çocukken senle Kadir'le oynamaktan yani çok keyif alıyordum. Sahi Kadir ne yapıyor? Yani görüşüyor musun hala?
Görüşüyoruz arada.
Vay be. Hala mı kopamadınız ya?
İnsan geçmişinden kolay vazgeçemiyor.
Bak bu doğru.
Hah, şurada ineyim ben. Teşekkür ederim.
Ne demek? Bu arada öğlen otelde olacaksın değil mi? İyi uğramak istiyorum. Ya davet salonunu görmek için.
Tamam, haberleşiriz. Zaten her şey bitti. Yani ufak tefek düzenlemeler kaldı.
İşin başında sen olduktan sonra bir gecikme aksam olmaz zaten.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Mutlu. Geliyorum. Az sonra şirketteyim. Hı. Güzel, güzel. Siz o şerefsizi alın depoya. Ben az sonra oradayım.
Kadir ne haber ya? Ne yaptın lan? Geç kaldın.
Geldim geldim yetiştim. Ya şu senin bujileri almaya gitmiştim bak. Bunları da takınca tıkır tıkır çalışacak tekne bak görürsün.
Çok iyi. Allah razı olsun. Sağ ol.
Yalnız bilseydim mekanın bu kadar dolu olduğunu başka zaman gelirdim Halil abi.
Yok be oğlum. Aslı kızım yabancı değil lan.
Yok ben yabancı olduğu için demedim. Kalabalık olduğu için dedim.
Ya nerede kalabalık be oğlum? Allah'ını seviyorsan ya.
Vallahi ben hangi masaya baksam aynı güzelliği görüyorum be Halil abi. Ne oldu hanımefendi? Beğendiremedik mi iltifatımızı?
Niyet tamam ama daha güzel cümleler bulabilirdin.
Allah Allah. Nesi varmış benim cümlelerimin?
Biraz demode sanki.
Demode.
Demode dedi evet. Demode dedi.
Eyvallah Halil abi. Duymuştum zaten. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Halil abi.
Ne? Ha gırnata. Tamam. Gırnata.
Kaç yıl oldu? Küçükken. Siz daha o villaya taşınmadan önce diyeyim sen anla. Her günümüz beraber geçerdi hatırlıyor musun? Bir gün sizde, bir gün bizde. Sürekli beraberdik. Siz de börek yerdik, biz de tatlı. Ha? Annelerimiz nasıl da şaşırırdı oburluğumuza, hatırladın mı? O zamanlar tabii aşkın ne demek olduğunu bilemezdik. Ama birbirimizle mutluyduk. Öyle çocukça bir mutluluk işte. Ama şimdi Aslı ben sana deliler gibi aşığım. Ve o anları hatırlayınca niye o kadar mutlu olduğumu anlayabiliyorum biliyor musun? Çünkü bütün ömrümü seninle beraber geçeceğini hayal ediyordum ben. Seninle beraber büyüyüp, seninle beraber yaşlanacağımı hayal ediyordum.
Beraber büyüdük sayılır zaten. Varnaların yanına taşınsak da aynı okula gidelim diye az mı ağladım?
Doğru. Ama aşk işte. Ne kadar da büyüsek bir yanımıza hep çocukça hayaller kurduruyor Meret. Yani demem o ki ben hala aynı hayalleri kuruyorum Aslı. Biz sadece beraber büyümedik. İçimizdeki aşkı da birlikte büyüttük seninle. Halil abi. Abi. Abi iyi misin?
Halil abi.
Abi iyi misin?
Halil abi.
Aslı koş ambulans çağır hemen hemen.
Hayır hayır Aslı. Yazar kasanın altındaki dolapta ilaçlarım var kutunun içinde. Al gel.
Tamam.
Abi bırak şimdi ambulansı çağıralım. Halil abi. Abi çok iyi gidiyorsun abi dayan. Biraz daha dayan abi. Çok iyi gidiyorsun dayan.
Kadir, ben rolüme çok kötü kaptırdım kendimi. Ölüyorum galiba.
Halil abi. Abi saçmalama Halil abi. Abi.
Şaka be ya.
Ay abi şakana sırasıydı sanki.
Tamam.
Geliyor geliyor geliyor.
Halil abi. Bu kutu mu?
Evet aç aç.
Kadir.
<laughs> Gel abi gel.
Kadir sana inanamıyorum.
İnanamayacak bir şey yok. Aslı seni seviyorum. Hem de öyle böyle değil. Deliler gibi seviyorum. Ayrıca geçen gün bana hiç eğlenceli değilsin demiştin.
Senin eğlence anlayışın bu mu?
Nasıl ama? İyi rol yaptım değil mi?
Ah Halil abi ya. Bravo valla. Kafa kafaya verdiniz bula bula bunu mu buldunuz?
Evet, evet de. Aslı, ya bir şey demeyecek misin?
Ne diyebilirim ki?
Yani mesela evet diyebilirsin.
Ya evet tabii ki. Hem de binlerce kez evet.
Allah be, Allah be. İşte bu, işte bu.
Ah. Aa, dur dur. Gel gel gel. Gel benimle gel. Bak şuradaki tekneyi gördün mü?
Dilek dilemeyi unutma. Önce hangimizin ismi silinirse ilk onun dileği kabul olacak.
Yalnız benim dileğim çoktan kabul oldu.
Benim de. Ama önümüzde daha bu kadar yıl var. Mutlaka bir dileğimiz daha vardır.
Vallahi ne yalan söyleyeyim benim yok. Yanımda sen olduğun sürece yok.
Mızıkçılık yapma Kadir. Hem bugün önemli bir gün.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Kabul. İyi şunu bitireyim bari.
Efendim? Alo. Evet benim. Tamam. Olur tabii. 2 saate görüşürüz o zaman. İyi günler.
Ne oldu?
İş görüşmesi için aradılar. Yani normalde yarın da ama bugün yapabilir miyiz dediler. Ben de olur dedim.
Şu bana bahsettiğin holding mi bu otel zincirleri olan?
Evet.
E daha kaç ay oldu gireli işe? Bu Varnalılar sıkıntı çıkarmasın sen istifa edince.
İstedikleri kadar sıkıntı çıkarsınlar. Olmuyor Kadir. Hem kendime ait hissetmediğim bir yerde ne kadar mutlu olabilirim ki?
Burada mutlusun ama. Öyle mi?
Ne kadar garip değil mi?
Neymiş o garip olan?
Buradan taşınalı onca yıl oldu. Ama hala kopamıyorum. Bu sokakları, bu mahalleyi, bu sahili. Bu kadar vazgeçilmez kılan şey ne acaba?
Anılar. İnsan biraz da anılarına ait değil midir?
Bugün formdasınız Kadir Bey.
Aslı Hanım. Biz sizin gibi öyle üniversiteler okuyamadık. Çok şükür hayat dersinden de kalmadık. Ne hemen asıyorsun suratını? Şaka da mı yapmayalım ya? Gel buraya. Gel. Gel. Sana söz. Bak sana söz. Tamirhaneciler kralı olacağım bak görürsün.